Dini tebliğ edecek adam muhatapların kendisine müracaat ettikleri bir adam olmalıdır. Yani tebliğci aranan adam olmalı, harcanan adam değil. Yaşadığı toplumda aranan adam değilse neyi tebliğ edeceksin Allah aşkına ya? Kim seni dinleyecek? Bugün tebliğciyim diye, davetçiyim diye adamlar, işsiz güçsüz adam, mesela adam halen otuz yaşında kırk yaşında babanın parasını yiyor, onun bunun bursuyla geçiniyor, onun bunun işte yardımıyla ayakta duruyor. Ben tebliğciyim, davetçiyim, böyle değil işte. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de toplumun aranan adamıydı. El emindi o, el emindi. Kabe'nin işte inşaatında bile onun hakemliğine müracaat edilmişti. Hatırlayın, işte nübüvvetten önceki bir zamanı kastediyoruz. Öylelikle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem toplumun önüne çıktı. Sen aranan adam mısın mesela toplumda? Her ne yapıyorsan, inşaat ustasıysan, işte esnafsan, tüccarsan, memursan, her ne yapıyorsan, bulunduğun yerde aranan adamsan sen temsiliyetin hakkını yerine getirmiş oluyorsun. Temsiliyetin hakkını yerine getiren adamın tebliğinde tesir oluşmuş oluyor. Hazreti Yusuf aranan adam, muhsin, işinin hakkını veren birisi, onun için ona müracaat edildi. O da o müracaatı neye vesile kıldı? Ayetten okuyoruz. İkincisi, tebliğ edecek adam muhataplarının durumunu iyice değerlendirmelidir. Ya sana gelmiş adam ya, fırsatı değerlendirsene. Şimdi bana geliyor mesela bazen, belki kardeşlerden bazıları da vardır içlerinde, olsun onlar da anlayacaklar zaten. Diyelim ki bana bir aile meselesi gelse. Dinliyorum, hanımı da dinliyorum, hanımın derdi bitmez zaten, işte bey konuşuyor bir sürü şey zaten. Şimdi dinliyorum onları, tabii dinleyeceğim ki bir şey söyleyeceğim. Ben bu ayeti eğer anlasam anında çözümü onlara söylemem. Orada bir kriz var, krizi fırsata çeviririm. Neyse eksiklik, namazda mı, ibadetlerde mi, Kur'an mı okunmuyor o evde, ne varsa önce onlara dikkat çekilir. Çünkü Hazreti Yusuf bunu yapıyor aslında. Rüyasının tabirini verse söz bitecek ama öyle yapmıyor. Hele beni bir dinleyin diyor. Hele beni bir dinleyin. Asıl söyleyeceğini söyledikten sonra işin nihayetinde rüyanın tabirini söylüyor. Mesela doktor vardır içimizde, doktor kardeşler. Geldi sana mesela, hasta geldi. Ya sana bedenini emanet edilen bir hasta var karşında. Sen onun bedenini tamir ederken, onu hastalıktan götürürken, onu hastalıktan iyileştirirken ruhunu da tamir etsene.
Ruhunu tamir etmek, hele otur hasta Bismillahirrahmanirrahim işte vel asr innel insane, öyle değil kardeşim, öyle değil ya. Sen ruhunu işinle tamir edeceksin. Bir gül ona ya, bir tebessüm göster ona, bir şefkat göster ona, bir sırtını sıvazla, iyilikle, güzellikle işini severek ortaya koy. Bu noktada bazı mesajları yansıt ki bir şeyler oluşsun onun arkasında. Avukat arkadaşlar var bakın içimizde. Geldi bir, bir diyelim ki işte bir dava geldi. Adam tutuşmuş paçası. Oturttur onu, orada bir kriz var. O neyi soruyorsa sana öyle bir güzel ona o manada çözüm yolları göster ki o krizle beraber hayatındaki bazı eksiklikler de giderilmiş olsun. Aslında Hazreti Yusuf bize bunu söylüyor. Bu örnekleri siz çoğaltın. Bir sürü bunun arkasına başka örnekler ekleyebiliriz. Eğer ben tebliğ adamıysam ki hepimiz öyleyiz. Tebliğ hocalara bırakılacak bir iş değil. Öyle bir şey yok. Davetçi, hepimiz davetçiyiz. Ama nerede olursa olsun bu noktada muhsin olma adına bir gayret ortaya koyup gereğini yerine getirmenin adımlarını atmak durumundayız. Üçüncüsü, bakın bu ayetten yine öğrendiğimiz bir şey. Dini tebliğ edecek adam asla kendini muhataptan farklı bir yere koymamalıdır. Kibiri olan adam tebliğ edemez. Kibir varsa tebliğ yoktur. Bakın Hazreti Yusuf ne dedi burada? Şüphesiz ben Allah'a inanmayan bir kavmin dininden uzaklaştım. Şimdi biz çok iyi biliyoruz Hazreti Yusuf haşa hiçbir peygamber için zaten böyle bir şey söz konusu olmaz. Hiçbir zaman şirke kapı açmadı. Yaşadığı o toplumdaki mevcut dine ait bir şey söyledi mi Hazreti Yusuf? Ama bak burada diyor ki ben onlardan uzaklaştım. Neyi söylemek istiyor aslında? Ben sizin içinizdeydim. Aynen Allah Resulü'nün min enfusikum diyor ya ayet, nefislerinizden, sizin içinizden ya. Sizin içinizden. Tepeden baktığınız adama neyi anlatacaksınız Allah aşkına? İnsanlara yukarıdan baktığınız zaman onlara din anlatamazsınız. Onlara örnek olamazsınız. Onlara temsiliyet adına bir şeyleri söyleyemezsiniz. Hazreti Yusuf'un üzerinden biz bunu alıyoruz. Dördüncüsü, dini tebliğ edecek adam muhataplarına çok ama çok şefkatle yaklaşmalıdır. Şefkate ait cümleleri okuyacağız ama burada da görüyoruz. Mesela siz herkese anlatabilir misiniz rüyanızı? Rüyanızı anlatabilmeniz için aranızda bir sıcaklık olması lazım. Şefkat görmediğiniz bir insana rüyanızı da anlatamazsınız. Hazreti Yusuf şefkat gösterdi insanlara. Varlığa, herkese, yani bu noktada peygamberlerin nasıl bir ufukta olduğunu hepimiz biliyoruz. Hazreti Yusuf da o silsilede ve bunu mahkumların içerisinde, zindanda da nasıl yaptığını görüyoruz. Bakın sonuncusu benim güzel kardeşlerim, dini tebliğ edecek adam ahirete iman meselesini kesinlikle muhataplarına anlayabilecekleri bir şekilde anlatmalıdır.